En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci tanelerini sunar.
Bekle. Benimkini deneyeyim. Kes şunu. Yeterince abur cubur yedin.
Olamaz. Wolfo buna kandı.
Sana abur cubur yemeyi bırakmanı söyledim. Özür dilerim. Beni kurtardığın için sağ ol.
Saradatı Anadolu.
Yeni bölümüyle Çarşamba Show T V'de. En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci tanelerini sundu.